Yoruldum lan. Vallahi yoruldum. 1500 kupa kastım 24 saat içerisinde. Bakalım challenge'ı yapmama değmiş mi değmemiş mi? Dünkü videomuza hızlı bir şekilde bakış atıyorum. 2700 izlenmiş videomuz maalesef ki ve 565 tane like gelmiş. Ben bu videoda 800 like gelirse bu seri devam edecek ve 4 gün içerisinde 10.000 kupa olacağımı söylemiştim. Ama sizler belli ki bu serinin çok değersiz olduğunu, verilen emeği de umursamamazlıktan gelip işte like atma gereksinimi hissetmemişsiniz. Saygı duyuyorum. Bu videoya da like atmanızı istemiyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok abi. Demek ki olmuyor abi bazı şeyler. Emek göz ardı edilebilen bir şeymiş. İsterseniz şu 1500 kupa kastığımı göstereyim. En azından şu 565 tane like atan arkadaşın gönlü hoş olsun ve serimizi böyle bitirmiş olacağız diye düşünüyorum. Hemen oyun ekranına da hızlı bir geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi 3966 kupaya kadar çıkardım. 2500'den 3000, 4000'e çıkacağız bu videomuzda. Totalde 1500 kupa yapıyor. İsterseniz şöyle hızlı bir şekilde ben ne yapayım abi? Takım arıyorum seçeneğine tıklayayım. Belki bu için bu arkadaşlardan birileri istek atar. Onlarla birlikte videomuzu çekelim. Çünkü dün demiştim zaten 125 kişi istek attı bu arada. Arkadaşlık ID'm hala duruyor. Eda ilk gelen kişi. Bir kişi daha gelsin ve maça girelim. Arkadaş, yanımıza bir arkadaş daha geldi. Onlarla birlikte şu an 4000 kupaya ulaşacağız diye düşünüyorum. Dynamite'la birlikte yapacağım. Bir seviye bir şekilde oynamaya devam ki yani. Bakalım yanımızdaki arkadaşlar da nasıl oynuyormuş. Onlar da şu an videoya çıktı ama bunun farkında değiller. Söylemedim yani videoda olduğumu. Onlar da artık videoyu izlediğinde öğrenecekler. Bu seri devam etseydi sizler de arkadaşlar bu şekilde random bir anda videoya çıkabilecektiniz arkadaşlık atanlar diye söyleyebilirim. Yani bilmiyorum abi ya. Bu seri devam etmeyecek belli ki. Çünkü harbiden 800 like gelir diye düşünmüştüm. Bazen çok garip videolarımıza bile atılabiliyor like'lar ama hani bu videoya gelmedi. Belli ki seriyi istemiyorsunuz. Dediğim gibi bu videoya like mike da istemiyorum. Neyse ama yine de ben o like atanların şerefine bugün 1500 kupa kastım ve bunu kayıt alaraktan taçlandıracağım yani. Nasıl atabiliriz bunu bro? Çok güzel ince bir köşeye bırakışla birlikte kaç kupa alıyoruz buradan? 8 kupa. Ulan var ya, ulan var ya, şu videoyu keyifli keyifli çekmek vardı ya. Açıkçası arkadaşlar harbiden kolay olmadı, onu söyleyeyim. Hani 1500 kupa abi kastım nasıldı falan filan. Yani 6-7 saat rahat oynamışımdır. Ve bu 6-7 saat içerisinde gerçekten düşük kupada botlara karşı oynamak çok zor. Şöyle bir şey, adamların dodge mekaniği çok farklı çalışıyor. Mesela bir anda durabiliyorlar ve birçok kez mermi kaçırıyorum. Böyle sinir oluyorum. Normal oyuncular öyle pat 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 dura dura hareket etmiyorlar. Botların mekaniği biraz farklı. Çok da buralarda oynamamak lazım çünkü gerçek oyuncuları unutmaya başlarsın. Ama bir şekilde kasmayı başardım yani. Hesabın birçoğunu şu an 100'er kupaya getirdim. 200-300 kupalar var. 2 tane 500 yaptım. Hani ciddi ciddi her şeyi 500'e çıkaracaktım. Seri devam etseydi diyorum. Belki bu video ne bileyim güzel izlenirse bir gaza gelirim tekrardan ama Emin değilim ya. Pek sanmıyorum yani. O yüzden ama biz elimizden geleni yapalım. 4000 kupaya çıkaralım. En azından ben şunu diyebilirim. Ulan ben çok ciddiydim. Gerçekten yapacaktım diye söyleyebilirim. Sonuçta abi 1500 kupa kasmışız. Az bir kupa değil. Bir gol daha attık Mert sayesinde. Bir sonraki maça da geçelim. Ve bir sonraki maça girdik. Aksesuarım olmasını çok isterdim ya. Abi bir seviye gerçekten bayağı sıkıntı bir şey ya. Bro bu can sıkıcı oldu birazcık. 3 tane tank ne ya? Aha. Çok güzel hocam. <laughs> Karşıdaki ne güzel hatalar yapıyor ya öyle. Atar mıyım? Bibi beni öldürebiliyor mu? Nice oğlum. Oğlum neredeyse bütün karakterler bana 2 tane vuruyor arkadaşlar. En çok zorlandığın karakter neydi diye sorarsanız bir seviyesiyle kesinlikle arkadaşlar Rico ya. Harbi diyorum, Rico'dan nefret ettim ya. Ulan tek atanlar var bana, böyle Bull falan tek atıyor yani. Bütün karakterler zaten 2 atıyor. Canı 3000 olduğu için bayağı bir canım sıkılmıştı. Hani karşıdakiler bot olsa bile böyle random oto basıyorlar ya. O sırada merminin birisi yanlışlıkla sana çarparsa ölüyorsun yani. O bayağı bir canımı sıkmıştı da onu da kastık ama sıkıntı yok. Şöyle bir gol de atabiliriz inşallah ya. Adamlar da darlamaya başladı ama Bibik var. Bibi'ye dikkat. Bibi'ye dikkat brolar. Allah Allah. Dynamite mısın be? Hocam tamam, bunu da çaktık. Ve burayı da girişimizi yaptık. Bakalım neler olacak bu hayatta. Sağlam salahsa. Hadi bakayım. Hop, bir ulti denemesi. Boş bir ultiyi de. Olsun, map'ini açtık adamların. Şu elemanı buradan yer miyiz? Yer miyiz, yemez miyiz? Ananı satayım. Bu niye ışınlandı ya? Bu biraz sıkıntılı bir elemana benziyor belli ki. Canını bayağı azalttık. Tuttur be reis. Tuttur be reisim. Yapabilirsin bu sporu. Ananı satayım. Hayır. <laughs> Ya 80 canı var ya. Bu rakip biraz sıkıntı. Bunlar hafiften bir zorlayabilirler. Ama çok hafif yani. Çok da değil. Halledeceğiz. Çok iyi. Ya arkadaşlar Brawl Stars'ta şöyle bir şey. Abi içerik konusu artık bayağı bir sıkıntıya girmeye başladı. Gerçekten hani kendini çok fazla tekrar ediyor oyun. Ben de kendimce açıkçası niye bu konsepti yaptın diye soranlara burada yanıt vermek istiyorum. Abi çünkü yani bir şeyleri değiştirmek istedim ya açıkçası kendi içimde. Hani farklı bir şeyler olsun, farklı bir amaç katayım oyuna dedim. Hani ya tamam dümdüz abi her sezon 5000 3000 kupalar kasabilirim yani. Bu sezon istersem 70.000'e de kasabilirim. Ama işte ne bileyim ya, sürekli bu yarışın içinde dahil olmak da yorucu geliyor insana. Böyle farklı şeyler de aramak istiyor insan tabii ki dolayısıyla. Bro atman lazım ya. Lan Mert, ulan Mert. Ah be, ah be çocuk adam. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Yapacak bir şey yok abi. Maç uzayacak iyice. Abi artık bir gol atalım ya. Lütfen be. Alt üstü bir maç kazanacaktık ya.
Şu eleman vuramıyor. Bu kör. Ben de ondan körüm ya. Nice oğlum. Güzel pastı. Ve bununla birlikte arkadaşlar 4000 kupaya ulaşıp 7-8 saatte de yani toplam bir günde ben 4000 kupa yaptım. 1500 kupa kastık. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar aşamaların da hepsi takır takır açıldı yani. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir maça giriş yaptık. Gray karakterini şu an bedava almak için son maçımıza girdik. 500.000 damage görevimiz vardı. Vallahi arkadaşlar ben açıkçası gaza geldim. Kasmaya başladım. Ciddi ciddi 10.000 kupa yapacağım yani. 3 gün 4 gün içerisinde İnşallah başarabiliriz. Bu arada 8000 tane damage'e ihtiyacımız vardı. Her türlü yaparız diye şu an pek iplemiyorum orayı. Şöyle bir yüklerimizi birazcık toparlayalım. Maksat bir seviyeyiz ya. Birazcık seviyemiz artmış olsun abi. Heh, nice. Poco gel şuraya. 5000 damage alayım abi senden. Hop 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 hop. Sakin ol. Hop 72 daha vuracağım. Kaçma çocuğum kaçma. Gel buraya. Daryl'ı da öldürdük müydü abi? Tamam, görev bitmiştir. GG. Grey'imiz hayırlı olsun. Artık bedava Grey de almış olacağız. Güzel de olacak bizim için. Grey sayesinde karakter sayımız arttığı için daha rahat bir şekilde 10.000 kupa olabileceğiz. Hatta bazı karakterleri 500 yapmama gerek kalmayabilir. Daha çok sevdiğim karakterleri yapabilirim. Bu benim için iyi abi. Karakter sayısı artması lazım. Mesela Grey yapmayacağım abi 500 kupa. Ama bilmiyorum yani işimize yarayacaktır elbet ki ya. Oğlum bu nerede bu adamlar ya? Vallahi üşendim, buraya gitmeyeceğim. Kontrol etmek için atıyorum ultiyi. Kontrol ettik ve boş çıktı. Abi bolluğa bakar mısın ya? Botlara karşı böyle zevkli oluyor arkadaşlar. Vallahi ultinizi bile bedavaya atabiliyorsunuz. Çok da IQ gerektirmiyor yani. Bakalım Grey karakteri gelsin diyorum. Bedava bir şekilde savaşçıyı aç. Ve tırırt, çok iyi be. Grey. Hem de beleş. Burada artık videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmemişsinizdir <laughs> diyormuşum. Yok ya arkadaşlar 3 like bekliyorum bu videoya sadece zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.